İyi günler arkadaşlar. Bugün küçük bir video istiyorum. Şöyle göstereceğim hemen. Acele misafirim geliyor. Kuşkonmazlarımı kışın dikmiştim. Büyüdüler. Böyle 4 tane bir saksıya, 4 tane bir saksıya diktim. Şöyle şurada da göstereyim kuşkonmazlar. İnşallah bunlardan meyve alacağız ve yiyeceğiz. Şöyle göstereyim bakın. Bunlar kuşkonmaz. Kasalara muşamba koyup soğan ekmiştim. Soğanlarımı söktüm. Yerine kuşkonmazlarımı diktim. Bir tane de buraya diktim. 4, 8, 9 kök oldu. İnşallah o da bana yeter. Böyle şifalı bitkilerden ebe gümeci, marullarım. Kısa bir video olsun. Hemen koşa koşa eve gideceğim. Marullarım yine şöyle. Pazı ve marul, maydanoz. Şurada da gene soğanlarım var. Şurada çileklerim var. Burada kesiyorum. Gerisini sonra çekerim.